Alta yakın olduğu için mideye yakın, mide ile geliyorum diye zanneder onu.
Evet, bütün her tarafa da yayılıyor ondan sonra.
Ülserim var diyor, şu diyor ama üste kadar kaçabilir sonradan belli, belirir.
Ama aslında bir yerde de alarmı veriyor vücut ister istemez yani.
Tabii, tabii yani şöyle veriyor. Siz yemek borusuna kaçak olduğu zaman farkındalığı olan kişiler bunu çok iyi anlıyor. Benim sesim kısıldı diyor. Gıcığım var, öksürüyorum. Hiçbir nedeni yok. Ne astımım var, ne farenjitim var, bir şey yok diyor ama işte bunları uyanık olursak şimdi bahsedeceğiz bunlardan. Ha bende reflü gerçekten reflü var diyebilirsiniz o zaman.
Hı hı. Hı hı. Şimdi isterseniz dediğiniz gibi bir belirtilerinden, bulgularından, e, birazcık bahsedelim.
Evet. Aha. Tabii.
Bir de az bilinen belirtileri hangileridir?
Tabii, tabii, tabii.
Onlardan da söz edelim.
Şimdi şöyle, reflü gerçekten bir tipik belirtileri var. Bir de atipik, yani hiç onun da ilgisi olmadığı organlarla ilgili bulguları var, az görülen. Tipik bulgusu, çok önemli bulgusu bu göğüs kafesimizin, iman tahtamızın altında yangı olur. Sanki bir asit yakar gibi bir yanma vardır.
Hı hı.
Bu çok önemli ve en çok rastlanan bulgusudur. Bununla birlikte aynı düzeyde, düzeyde sık rastlanan regürjitasyon dediğimiz, yani mide içeriğinin ağzına, ağza gelmesi. İşte o ekşime, sadece mide değil, ağza kadar ekşimeler gelir. Bu iki bulgu o kadar önemlidir ki ileride bahsedeceğimiz teşhis yöntemleriyle bile korelasyonla gider. yüzde doksan beş bu iki bulgu varsa reflü diyebilirsiniz. Bunları araştırmışlar. Yok ileride çok invazif yöntemler var. Endoskopiler, P H monitörü, bunlarla birlikte yapmışlar. yüzde doksan beşi doğru çıkmış bu iki bulgular. Reflüsün sen demişler. O nedenle biz çoğu kez hikayen, hikayeden teşhise gideriz. Bunlara gerek bile duymarız. Bunun dışında yaptığı şey diş çürüğü dersiniz mesela, çok atipik. Hiç diş çürüğü hastalığı çok nadir de olsa var tabii. Bunlar atipikleri de anlatacağız. Ama esas bulgularda yutma zorluğu başlar hastada. Neden? Çünkü orayı asit yakıyordur yemek borusunu. Yaktığı zaman sizin yutma güçlükleriniz başlar. Yutarken ağrım oluyor demeye başlıyorsunuz.
Evet.
Bunlar çok tipik bulgularıdır reflünün. Bir de sizin dediğiniz çok az rastlanan veya hastanın farkındalığı olmadığı bulgular var. Nedir? Ses kısıklığı. Ya benim son aylardır sesim kısık diyor. Acaba nedendir? Veya hiç kronik bir öksürükle gelir. Aylardır gıcık gıcık, sanki burada bir tüy var boğazımı gıdıklar. Öksürüp duruyorum diyor. Bunlar hiç hiç reflüyle ilişkisi yok gibi gelir ama çok sık reflüsü var.
Evet.
Veya kişi yirmili yaşlara gelmiştir, hiç astım yoktur. yirmili yaştan sonra astım olmaya başlar. Alerjik bir tahriş, gıcık nefesler.
Evet.
Bunlar hep atipik bulgularıdır reflünün.
Hı hı.
Göğüs ağrısı gelir, kalp miyim der, angina diye doktorlara koşar.
Acaba kalp krizi mi geçirdim diye.
Tabii bunlar da hep atipik, yani az rastlanan bulguları da bunlardır.
Yani.